Herkese merhabalar arkadaşlar. Temsilcimizin Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme maçı olan Lugano-Fenerbahçe maçının maç sonu değerlendirmesini özetleyecek olursak. Öncelikle Jose Mourinho bu maçı hazırlık maçı olarak gördüğünü çıkarttığı on bir yabancı oyuncudan anlaşılmaktadır. Ligimizde değişen yabancı kuralına göre on dört yabancı kalacak, diğerleri gönderilmek istenecektir. Bu ayrımı yapabilmek için eleme maçı ilk yarısında tekrar gözlemlemek istemiştir. İlk yarıda orta sahada top kaybetmelerin yanı sıra ne bir bek bindirmesi ne de kanatlarda ekstra adam eksiltmelerde yaşanmadı. Fenerbahçe takım olarak formsuz gözükse de, Lugano takımına göre iki gömlek üstün oyuncu grubuna sahiptir. Ortada geçen maç iki tarafında yüksek efor sarf edememesinden dolayı bir bir beraberlikle sonlanmıştır. İkinci yarıya hızlı başlayan Fenerbahçe Tadic'in asisti ile Dzeko'nun bitiriciliği sayesinde iki birlik üstünlüğü sağladı. İkinci yarının da genelinde ilk yarıya göre oyuncularda toparlanmalar, omuz omuza mücadele vererek top kayıplarının yaşanmaması sağlanmıştır. Lakin kötü performansı ile göze batan tek oyuncu Ryan Kent olmuştur. Savunmanın hatasıyla üçüncü golü bulan Dzeko hat-trick yapmıştır. Golde asisti yapan oyuncu ise Szymański'dir. Oyuna müdahalede bulunmaya başlayan Mourinho Kent'i alıp yerine Ferdi'yi sol açık mevkisine koyar koymaz Ferdi'nin içeri kat ederek ceza sahası yarım çember çevresinden yerden yaptığı vuruşla dördüncü gol gelmiştir. Lugano'nun son dakikalarda bulduğu gol ile Fenerbahçe maçı dört üç gibi avantajlı bir skorla İstanbul'a dönmeyi başarmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür eder, abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.